Günaydın. Herkese günaydın. Kalkın bakalım sevgili gönül dostlarım. Size sabah mesajı çekmeye geldim. Sabah mesajı. Yani <laughs> dilimde dönmedi. Evet, kalkın bakalım. Sabah oldu. Sizler için şöyle bir mesaj alalım. Sevgili gönül dostlarıma bir mesaj kartı çekmek istiyorum. Şöyle diğer kartlarımızdan da alalım. Şu attı. Bugünün mesaj kartlarını bakalım. Üç tane bundan alayım. Evet. Üç de bundan alacağım. Bakalım bu ne diyor? Oo, Seelengefährte. Seelengefährte yani sizin ruh eşiniz, <laughs> ruh eşinizin yani e, evet diyor, bu doğru kişi. Hayat arkadaşınıza da diyor, ruh eşinizin artık hayat arkadaşı, ruh eşi, artık bilmiyorum artık neler oluyor daha. Bakalım. Hmm. Evet. Burada bir net bir karar verilecek sanki. Buna bir bakacağız hemen bir mesaj kartına. Um, family diyor. Aile kurmak. Mars enerjisi var. Burada bir harekete, eylemi de anlatır. İlla bu, evet, kılıçlar karar. Net karar, e, eylem, geleceğini. Karar. Bir karar var. Hmm. Evet, şimdi burada sınırların, e, sınırlar, kısıtlamalar, bir böyle ne bileyim bir bakın burada tekerlek bir yere sıkışmış. Sıkışmış. Yani burada eğer bir sorun varsa diyor, sorun varsa onun da belki de tamamen ortadan kalkacağını söylüyor. Şöyle yapalım ya. Of. Heh, dursun bakalım. Retard demek geri gelmek. Geçmişten gelen bir problem. Ee, bakın burada Seelengefährte. Burada da bir sorun, aile problemi ortadan kalkıyor. Ee, Mars'la Venüs var burada. Yine aynısını söylüyor bize. Eril ve dişilin arasında geçmişten bir dava varsa ailevi sorunlardan dolayı onların belki de e, toparlanacağını. Şimdi bu kartlarımızla da bir bakalım. Kartlarımız bize ne diyor? Tarot kartlarımızdan da bir çekelim. Şöyle yapalım. Yansıma mı yapıyor? Yok, iyi. Evet. Şöyle yapalım. Birazcık sağa alalım. Bunu da bu yanına. Hı. Daha iyi görünüyor. Evet.
Demek ki ruh eşleri geliyor sabah sabah. Bakın rüya, uykudan kaldırdım sizi. Şimdi ruh eşlerinizle <laughs> birleştiriyorum sizi. Karşılaştırıyorum. Bak geçmişten birileri geliyor demek ki. Yani ya da bir e, geçmiş davanız varsa artık orada küslükler falan onlar belki iyileştirilecek. Ya da bir sorun varsa o çözüme ulaştırılacak. Evet bakalım. Şöyle bunlara birer tane kart alalım. Ve böyle. Hı. Şimdi bakalım bir ne diyor. Oo. Evet burada çok net. Net diyor ki bu aklınızdaki kişi ya da bu Seelengefährte, yani bir yeni kişi de olabilir. Bakın şimdi bilmiyoruz, kolektif o kadar geniş ki. Sabah mesajınız bu. Kupa ikilisi. Karşınıza gerçekten böyle ım, göz hizanızda olacak. Sizin aynı sevi- seviyenizde, aynı düşüncelerde, aynı duyguları taşıyan bir kişinin karşınıza çıkacağını ve burada <coughs> bu adım erilden geleceğini söylüyor bakın. Eril, beyefendi var burada. Hadi bakalım. Evet, karşı karşıya geliyorsunuz. Aa, bu da çok güzeldi ya mesajınız. <laughs> Ne kadar güzel bir kupa ası. Artık burada bir ilahi aşk geliyor desem yanlış olmayacak. Evet arkadaşlar bakalım. Evet. Şimdi burada belirsizlikler ortadan kalkıyor. Evet burada bir karanlıkta kalan belki de bir durum vardı, bir olay vardı. Ondan sonra belki zamana yaydınız, akışa bıraktınız. Ondan sonra şimdi onların düzelmesi söz konusu diyor burada. Çok net dedi yani kartlar. Gerçekten e, güzel bir durum. Yani burası net kararlar alınacak, konuşmalar var, iletişim var ama güzel. Hiç e, kötü mötü değil yani burası. Biraz sıkışmış e, enerji olsa da geçmişte belki de böyle bir durum yaşandı. Her iki tarafın arasında belki bir olay vardı. Onların düzelmesi söz konusu olduğunu söylüyor şimdiki bu güzel açılımda. Yani bunlar bir araya getirilecek ve burada e, belirsizlikler ortadan kalkacak, netlikler olacak diyor. Şu kalp kartıyla bir de bakalım. Evet. Buradan da bir mesaj alayım size. Bir, iki. Haydi bakalım. Bir de buraya bakalım, bakalım ne diyor. Hmm.
Sen düşündüğünden de daha fazla seviliyorsun diyor. Sen düşündüğünden daha fazla seviliyorsun. Bil ki diyor ben seni seviyorum. Vay, mesaj da güzelmiş ya. Bir de buna bakalım. Nur die Liebe wird dich befreien. Lass alles Alte los, damit eine neue Liebe in dein Leben treten kann. Yani bütün diyor eskileri bırakın artık size lüzumsuz, gereksiz olayları, işleri işte her neyse. Geçmişte ne olduysa bütün eski olanı bırakın ve yeniye diyor, yeni aşka diyor, hoş geldin deyin. Yani çok güzel bir açılım bu. <laughs> Hiç kapatasım gelmedi. Evet sevgili gönül dostlarım. Ee, sabah mesajınız çok güzeldi, çok netti. Hadi bakalım, aşk dolu bir gününüz olsun inşallah.